Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir pizza yapacağız. Tarifimize öncelikle pizzamızın hamurunu hazırlayarak başlayacağız. Yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı ılık suyumuzu alıyoruz. Ardından 1 su bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket instant maya ekledikten sonra bir çırpıcı yardımıyla harcımızı güzelce bir karıştırıyoruz. Ardından yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Bu aşamadan sonra elimizle yoğurarak devam ediyoruz. Evet, hamurumuzu hazırladık. Şöyle de göstereyim. 5 su bardağı undan şu kadar bir unumuz kaldı. Yani 4,5 su bardağından biraz daha fazla olacak şekilde un kullandık. Ele yapışan yumuşacık bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzun üzerini bir örtüyle örtüyoruz ve oda sıcaklığında yaklaşık 40 dakika kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalanırken biz de pizzamızın sosunu hazırlayalım. Kasemizin içerisine yaklaşık 1,5 yemek kaşığı kadar domates salçamızı alıyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı kadar da biber salçası ekliyoruz. Şöyle bir çay bardağının 3'te 1'i kadar olacak şekilde sıvı yağımızı ekliyoruz. Ardından biraz tuz ekliyoruz. 1 çay kaşığı pul biber ve biraz da kekik ekliyoruz. 2 çay kaşığı kadar da kekik ekledik. Bir kaşık yardımıyla sosumuzu şöyle güzelce bir karıştıralım.
Ardından sosumuza biraz sıcak su ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Evet, pizza sosumuz hazır. Şimdi mantarlarımızı hazırlayalım. Mantarlarımızı ince ince olacak şekilde doğruyoruz. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Hamurumuzu 3 eşit parçaya böldük. Şimdi pizzamızın yapılışına geçelim. Hamurumuzu yağlı kağıdımızın üzerine aldık. Şöyle üzerine hafifçe baskı uyguluyoruz. Ve çok az, yaklaşık 1 çay kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Ardından yağı şöyle hamurumuzun üzerine yayıyoruz. Ve elimizle baskı uygulayarak hamurumuzu yavaş yavaş büyütüyoruz. Hamurumuzun üzerine yağ eklediğimiz için de elimize hiçbir şekilde yapışma olmuyor. Şimdi parmak uçlarımızla hamurumuzu büyütüyoruz. Kenar kısımlarına dokunmuyoruz. Kenar kısımları biraz kalın olacak. Orta kısımlardan yavaş yavaş hamurumuzu büyütüyoruz. Hamurumuzu hazırladık. Şimdi üzerine pizza sosumuzdan ilave ediyoruz. Şöyle her yerine ulaşacak şekilde sosumuzu yayıyoruz. Pizzamızın üzerine rendelenmiş kaşar ilave ediyoruz. Ardından dilimlediğimiz mantarımızı pizzamızın üzerine diziyoruz.
Mantarlarımızı dizdikten sonra da pizzamızın üzerine biraz daha kaşar ekliyoruz. Şöyle çok az ekleyeceğiz. Zaten alt kısmına fazla fazla kaşar ekledik. Üst kısmına çok az ekliyoruz. Bu kadar yeterli. Pizzamızı yağlı kağıdımızla beraber fırın tepsimize aldık. Şimdi önceden ısıtılmış 250 derecelik fırınımızda pizzamızı pişmeye bırakıyoruz. Pizzamız pişerken biz de servis ederken üzerinde kullanacağımız pizza baharatımızdan hazırlayacağız. Şöyle tabağımızın içerisine 3 çay kaşığı kekiğimizi alıyoruz. Ardından şöyle 1-1,5 çay kaşığı kadar nane ekliyoruz. Şöyle çok az daha ekleyelim. 2 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kadar şöyle çok az karabiber ve 2 çay kaşığı kadar da toz kırmızı tatlı biber ekliyoruz. Şimdi baharatlarımızı şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Ve pizza baharatımız hazır. Pizzamız fırından çıktı. Şimdi biraz soğumaya bırakalım. Ardından servis edelim. Pizzamız servise hazır. Şimdi dilimleyelim ve servis edelim. Pizzamızın üzerine hazırladığımız pizza baharatımızdan ilave edelim.
Hemen pizzamızın kıvamına da bakalım. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tam kıvamında harika bir pizza tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.